Ama ne diyor birileri? İş yok. Nankör, nankör bunlar. Yan gelip yatarak para kazanmak istiyor.
Çalış, çalış, çalış. Gelecek hayali kur, mezun ol. Sonra işsiz kal. Gerçekten bizi bekleyen tablo bu mu? 16 yıl boyunca okuyor, emek veriyoruz. Peki karşılığında ne buluyoruz? Bir alanda uzmanlaşıyoruz ancak o alanda iş bulamıyoruz. Çoğumuz sadece geçinebilmek için eğitimle ilgisi olmayan işlerde çalışmak zorunda kalıyoruz. Birçok arkadaşımız ortalaması 26.000 TL olan açlık sınırının bile altındaki asgari ücretleri kabul etmeye mecbur bırakılıyor. Böylece insanca, onurlu bir yaşam hakkımız elimizden alınıyor. Zinciri kırmak için harekete geç. Geleceğimizi karanlığa mahkum eden bu sömürü düzenine karşı durmaktan başka çaremiz yok. Gençlere iş, insanca bir yaşam istiyoruz. Hakkımız olanı alacağız.
Çiftçi kalkıyor diyor anamız ağladı, ananı da al git diyen bir ülke bu. Diyen bir başkan. Yazık günah. Ben 20 yaşındayım. Askerliğimi yaptım geldim. İşsizim, işsiz, işsiz.